Çayeli Yeşilköy köyünden herkese selamlar. Mağaramızda e, kazı çalışmam devam ediyor. Yalnız bugün enteresan bir olay oldu. Bu olay üçüncü odayı açarken başıma geldi. Bu odayı açarken başıma geldi. Şimdi nerede yazdığını söylemeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum. Bir metreden büyük, çok çok büyük hatta. Arapçada Allah yazısı karşıma çıktı. Ama bu sırrı kimseye söylemeyeceğim. Kalp gözü açık olan gelsin bu yazıyı bulsun. Büyükköy, Yeşilköy mevkiindeyiz. Çayeli, Rize Çayeli. Çok enteresan ama. Yani tamamen ee, kendi oluşumu. İşte ikinci odamız. Üçüncü odamızı çalışması yapılıyor. Bakalım bu yazıyı kim görecek? Ben bile merak ediyorum. Allah'a emanet olun.